İşte öyle bir şey. İşte öyle bir şey. Aman buyurun. Ha, peki hanımcığım, merak etmeyin, ben söylerim. Peki peki, baş üstüne. Güle güle, güle güle. Çocuklar! Anneniz biraz geç gelecekmiş. Hepiniz ders çalışıp bir yere gitmeyecekmişsiniz. Erkenden yatacakmışsınız. Tamam mı? Cevap versenize bana. Duymuyor musunuz beni? Size söylüyorum. Tamam mı? Anladınız mı? Cevap versenize ulan! Bana ne yaparsanız yapın, sizle mi uğraşacağım be?
Sen beni idare et, olur mu? Olur.
Çocuklar yer bulamadınızsa bize gelin. Provayı bizde yaparız. Annem geç gelecek.
Aa, nereye?
Hoşça kal.
Nereye? Aa, ay nereye? Ay, ay, ay siz de mi gidiyorsunuz? Ama anneniz dedi ki.
Şimdi geliyorum, merak etme. 5 dakika sonra buradayım, sakın anneme bir şey söyleme.
Ay ben ne diyeyim hanıma? Ama bana ne?
Metin! Metin yavrum, sen de mi gidiyorsun? E ben kimin için geldim buraya? Azize ile oturmak için mi? Ha?
Arkadaşıma gitmem lazım ama ders çalışmak için.
Hadi!
At pasını!
Pas ver! Bu tarafa be!
Bırak buraya!
Hadi! Al! Al, al, dur! Hadi.
Ver abi ya!
Bırak çalımı be!
Hay Allah, gene kaçırdı.
Bir senedir seni okul kapısında bekliyorum. Deniz kıyısında yürüyoruz. Seni eve kadar götürüyorum. Ama evde baş başa oturup konuşamıyoruz. Artık gizli bir iş yapıyormuşuz gibi hissetmek istemiyorum kendimi.
Ben de. Seni kaç defa eve çağırmak istedim. Ama annemden, kardeşlerimden korktum.
Bizim eve gidelim mi? Çay içeriz, müzik dinleriz.
Annem ne der?
Bugün evde değil.
Ama nasıl olur, bilmem ki.
Ne kötülük var bunda? Müzik dinleyeceğiz. İstersen dans ederiz.
Buyurmaz mısınız?
Bir yudum almaz mısın?
Aman efendim, su içsem hesap soruyor hanım. Kim bilir içtiğimi duyarsa ne olur?
Mehmet, nedir bu rezalet?
Prova.
Ne zamandan beri provalar evde yapılır oldu?
Anneciğim, başka yer bulamadık, mecbur olduk.
Niye önceden söyleyip izin almadın?
Kabul etmezdin ki.
Tabii kuaförden sonra eve gelmeyeceğimi sandın değil mi? Hadi arkadaşlarını topla.
İmkansız anne. Devam etmemiz lazım, olan oldu artık. Lütfen bırak da devam edelim. Arkadaşlarımın yanında mahcup etme beni.
Peki, buyurun devam edin.
Anneciğim, siz buyurun.
Ben buradayım, siz buyurun.
Devam edelim arkadaşlar.
Merhaba Azize.
Merhaba efendim.
Elbisemi temizleyiciden getirdin mi?
Evet efendim.
Lekesi iyi çıkmış mı?
Evet efendim.
Meral nerede?
Çıktı efendim.
Mine?
Çıktı efendim.
Metin?
Çıktı efendim.
Murat?
Çıktı efendim.
Çıkmamalarını söylemedin mi?
Çıkmamalarını söyledim tabii efendim. Sizin dediğiniz gibi söyledim. Hepsini bir bir tembih ettim ama ne yapayım, çıkıyorlar efendim.
Annem nerede?
Odasındadır inşallah, çıkmamıştır efendim.
Bıktım usandım artık. Ev değil burası, gece kulübü, gece kulübü.
Hayrola anne, nereye gidiyorsun? Ne olur anne, çocuklarla otur. Çok mühim bir randevum var.
Ben ne çocuklarla otururum ne de bu maskaralığa tahammül ederim. Ben gidiyorum.
Anne, Allah aşkına gitme, zamanı değil. Çocuklarla kal ne olur, dışarı çıkmam lazım.
Hürriyete ve maskaralığa sen alıştırmadın mı onları? Senin terbiyen değil mi? Sen çek şimdi. Ben kardeşime gidiyorum.
Kardeşini de rahat mı edeceksin? Karısıyla anlaşamıyorsun ki.
Evime giderim daha iyi.
Evinde yalnız kalacaksın.
Burada da yalnızım. Benden ilgilenen yok ki.
Bu ne hal? Allah'ım, gene mi bu top?
Anneciğim ben bir şey yapmadım ki.
Sen yapmadın da kim yaptı?
Ayağım takıldı düştüm.
Azize, al şunu gözüm görmesin, temizle üstünü başını. Allah'ım!
Ne olur anne, biraz daha.
Lütfen yeter! Hatırım için yeter, tahammül edemiyorum!
Arkadaşlar, yarın tamamlarız. Özür dilerim.
Eyvah, geç kaldım. Annem merak eder. Hadi, bana eyvallah.
Yolcu edeyim seni.
Merak etme, ben yolumu bulurum. Sen dersini çalış. Canım benim.
Ay yapmayın!
Yanıp tutuşuyorum senin için.
Yapmayın!
Canım benim.
Aa, Metin bu ne hal vallahi annene söyleyeceğim.
Ben bir şey yapmadım, vallahi ben bir şey yapmadım.
Ay utanmadın mı?
Ama benim suçum yok hanımefendiciğim.
Mine Hanım şimdiye kadar neredeydiler acaba?
Kulüpteydim. Kürek çektik.
Akşam oldu. Bu saate kadar kim kürek çekebilir?
Sonra da arkadaşlarla beraber buraya kadar yürüdük.
Bu arkadaşlar da kim oluyor acaba?
Kimse kim anne? Benim arkadaşlarım onlar. Kız ya da erkek. Rica ederim yeter artık.
Gideceğini niye söylemedin?
Evde yoktun, nasıl söyleyeyim?
Bundan sonra kulüplere gitmek, bu saatlere kadar gecikmek yok.
Peki anneciğim.
Meral Hanım hangi kulüpteler acaba?
Güzel bir ev.
Teşekkür ederim. Resimlerle hayat hikayemi görmek ister misin?
Benim için senin geleceğin daha mühim.
Beni küçükken görseydin gene sever miydin?
Hayır, büyümeni beklerdim.
Şimdilik büyüdüm.
Aferin.
Biliyor musun, seni bir seneden beri öpmek istiyorum. Burada yalnız olduğumuz için öpmek istemiyorum, öpmek istiyorum.
Uslu duracağına söz vermiştin. Çok geç oldu.
Şimdiye kadar neredeydin?
Anneciğim...
Neredeydin?
Aydın'la beraberdim.
Nerede beraberdiniz? Doğruyu söyle.
Evinde müzik dinledik.
Evine mi gittin? Allah canını almasın! Bu hala elinde mi? Bununla mı yatacaksın?